Domates örneğin haldan on milyonu alıyoruz, on iki milyona satıyoruz.
Marulu içinde sekiz tane var. Biz on beşe yirmiye alıyorduk. Şu anda kırk beş, elli, altmış lira olmuş kasası.
on kasa kırk milyon. Otomatikmen beş yüz bin lira hemen otomatikmen üzerine biniyor. Sadece bu hambal parası.
Şimdi bizim bu şey diyorlar, bu sebze meyve seralarla bunların arasında çok fark ediyor. Bunun suçu hep petrolde yani.
Sebze ve meyve temel ihtiyaç listesinde ilk sıralarda yer alan ürünler arasında.
Meyve ve sebze fiyatları vatandaşın gündeminden düşmüyor. Meyvede en yüksek fiyatı çilek izlerken sebzede ise biber oldu.
Son zamanlarda sebze ve meyve fiyatları bir hayli yükseldi.
O eski ucuzluklar gitti. Hayat çok pahalı. Allah fakir fukaraya yardım etsin.
Tarım ülkesi olmasına rağmen yapılan yanlış işlerden dolayı bugün dünyada yedi ülkeye tarımda kendine yeten ülke olduğumuz halde bir zamanlar seksenli yıllarda şu anda Türkiye dışarıdan sebze ve meyve alıyor. Bu çok acı bir şey.
Fiyatların yüksek olmasının sebebini hal kaynaklı olduğunu söyleyen pazar esnafı bu durumda şikayetçi.
Kim ister ki müşterisi mağdur olsun? Kim istemez ki evine ekmek götürsün? Müşteri eskiden elli liraya geliyordu, bütün alışverişini yapıyordu, gidiyordu. Şimdi beş yüz liraya yapamıyor.
Bu komisyoncular sorsunlar. Bunun nedeni nedir? Bunun kadevesini vuruyorlar. Fiş parasını alıyorlar.
Zaten hamballık var, yüzdelik var, nakliye var, yakıt zaten uçmuş biliyorsunuz. Yani bir kontak aç kapat yüz yüz elli lira.
Antalya'da on on beş liraya üretilen patlıcan Şanlıurfa'ya ulaşana kadar fiyatı bir hayli artıyor.
Patlıcan sebzemizi beş altı günde bir topluyoruz ve bu sebzemizi hale gönderiyoruz. Şu anda hale sattığımız fiyat on lira on beş lira arası.
Mesela ilaç dört katına oldu, petrol dört katına oldu. Mesela bir e, kamyon geçen sene biz gönderiyorduk Antalya'ya yük, yük için yirmi, işte o yedi milyara, şimdi yirmi beş milyar.